Tekno-Lokum'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okay Kaya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Android telefonunuzun ekranını nasıl bilgisayara yansıtabileceğinizi göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar e, önceki videomuzda yorumlar kısmında bir arkadaşımızın isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Bana demişti ki abi Android ekranını nasıl Windows bilgisayara yansıtabiliriz, bunu gösterir misin diye benden bir istekte bulunmuştu ve ben de onu kırmadım. Bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu göstereceğim yöntemle Android telefonunuzu ya da tabletinizi ekranını kablo aracılığıyla Windows bilgisayarınıza yansıtabilirsiniz arkadaşlar. Kablo olması şart. Bu yöntemle sadece yansıtmayıp hem de yönetebiliyorsunuz. Hem yansıtabiliyorsunuz, ekranınız bilgisayardan kontrol edebiliyorsunuz. Hadi gelin işlemlere başlayalım. Şimdi ilk başta yapmanız gereken şey bir dosya indirmek. İndirme bağlantısını açıklama kısmına koyacağım. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak dosyayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmındaki bağlantı şu şekilde. Bunu tarayıcınızdan açıyorsunuz. Bakın bağlantı şu arkadaşlar. Bu bağlantıya gidiyoruz. Ve bakın burada link kısaltma sitesi açılıyor. Bu benim link kısaltma sistem arkadaşlar. Kendim yaptım. Şimdi yönlendiriliyor siteye, burada dört saniye bekliyorsunuz. Beklemeniz gerekiyor. Hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Ve burada Tekno-Lokum'un web sitesi açılıyor arkadaşlar. Benim geliştirdiğim web sitesi. Burada yazılarıma bakabilirsiniz. Şimdi burada diyor ki bilgisayar bilgisayara telefon ekranı nasıl yansıtılır ve bilgisayardan nasıl yön, yön, ve bilgisayardan nasıl yönetilir? Ekran yansıtıcı indirme gibi bir yazı göreceksiniz. Buradan yazı okuyabilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim indirme işlemine. Yapmanız gereken şey şu: İndirme bağlantısı adlı yazının altındaki şu turuncu bağlantıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Turuncu olan yazıya tıklıyorsunuz bir kez ve yeni bir sekme açılıyor. Bu sekmede arkadaşlar ekran yansıtıcı Tekno-Lokum adında bir dosya göreceksiniz Mediafire'ın sitesi üzerinden. Bir exe dosyası. Bunu indirmeniz gerekiyor. Buradan gelip download yazısına tıklıyorsunuz. Yani indir yazısına tıklıyorsunuz. Şuradan mavi olana tıkladıktan sonra bir sekme açılırsa bunu kapatabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi indirme işlemi başladı arkadaşlar. Bu indirilsin, ben geleceğim. Videoyu burada duraklatıyorum. Ve arkadaşlar dosyayı indirdim ve masa üstüne attım. Böyle bir dosya indireceksiniz. Şöyle Tekno-Lokum'un simgesi var. Bu dosya exe dosyası. Bu tüm Windows bilgisayarlarda çalışır. Bir kurulum dosyası aslında. Bu dosyaya çift tıklıyorsunuz.
Bir uyarı gelirse buna evet diyorsunuz arkadaşlar. Tamamen güvenli ve sorunsuzdur arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Ve gördüğünüz gibi burada Tekno-Lokum ekran yansıtıcı kurulum sihirbazına hoş geldiniz diyor. Teknolokum'un simgesi vesaire var. Buradan devam etmek için ileriye tıklıyoruz. Şuradaki ileri diyorum. Buradan lisans sözleşmesini kabul ediyorsunuz. Buradan YouTube kanalıma ve Instagram adresime bakabilirsiniz. Kabul diyorum ve burada kurulum parolası istiyor sizden arkadaşlar. Bu parola çok önemli. Bu parolayı geçemiyorsunuz. Parolaya Tekno-Lokum yazacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde yazdıktan sonra eğer yazamazsanız açıklama kısmında veririm. İleri diyorum ve burada nereye ne yapacağını söylüyor. Bunu da kabul ettikten sonra kur diyoruz arkadaşlar ve kurulum işleminin baş bitmesini bekliyoruz. Kurulum işlemi kısa sürecektir. Bu dosyaların kopyalanmasını, indirilmesini bekliyorum. Buradan web sitesi açılacaktır. Teknolokum'un siteye gidebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi kurulum dosyayı indirdi arkadaşlar. Kurulum dosyası indi. Masa üstüne ve başlata gelecektir simge. Gördüğünüz gibi şuraya geldi ekran yansıtıcı. Burada da var. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken işlemler telefonda. Telefona geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken şey ise e, telefonunuzda, Android telefonunuzda U S B hata ayıklamayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ilk başta Android telefonunuzda ayarlar uygulamasını çalıştırmanız gerekiyor. Ayarlar uygulaması genellikle tüm uygulamalar kısmında şurada ayarları açalım arkadaşlar. Bu ayarlara girdikten sonra arkadaşlar sizde en aşağıda olacaktır. Telefon hakkında ya da cihaz hakkında olabilir. Buraya bulmanız gerekiyor. Benim telefonum Samsung olduğu için böyle sekmeler halinde cihazım, hesaplar ve daha fazla kısmında benimkinde. Ben de daha fazla kısmına girdikten sonra en aşağıda cihaz hakkında var arkadaşlar. Bunu bulmanız gerekiyor. Cihaz hakkında giriyorsunuz. Ya da sizde telefon hakkında da yazabilir. Cihaz hakkında girdikten sonra arkadaşlar burada siz cihaz durumu ya da yazılım bilgisi kısmına girmelisiniz. Buradan arkadaşlar yapım numarasını buluyorsunuz. Şöyle yapım numarasını arda arda basıyorsunuz. Ve sizde diyecektir ki geliştirici seçenekleri etkinleştiril-, etkinleştirildi diyecektir arkadaşlar. Ben zaten etkinleştirdim. Şimdi geliştirici seçenekleri etkinleşecektir arkadaşlar. Daha sonra ana ekrana girdikten sonra bakın şurada geliştirici seçenekleri diye bir kısım geldi. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sağ üstte bir etkinleştirme simgesi görüyorsunuz şurada. Buraya tıklayarak bunu etkinleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada diyor ki hatalar neden olabilir falan diyor. Hayır arkadaşlar, hiçbir hata olmayacaktır. Tamamen sorunsuz bir şekilde yapacağız. Buradan tamam diyoruz. Daha sonra burada arkadaşlar hiçbir şeye tıklamayacaksınız. Şurada hata ayıklama kısmı altından arkadaşlar. Şurada U S B hata ayıklama görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir kez tıklıyorsunuz. Bir uyarı verirse buna tamam diyorsunuz. Önemli bir uyarı değil arkadaşlar.
Bu bağlantıyı yaptıktan sonra işimiz burada bitti. Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tek yapmanız gereken şey telefonunuzu kablo ile bilgisayarınıza bağlamak arkadaşlar. Telefonunuzu kablo ile bilgisayarınıza bağladıktan sonra e, ekran yansıtma yapabilirsiniz. Ve şimdi gelelim arkadaşlar ekran yansıtma işlemine. Geliştirici seçeneklerini açtıktan sonra arkadaşlar telefonunuzda U S B hata ayıklamayı da açıyorsunuz. Ve işleminiz bu kadar telefonda yapacağınız. Şimdi yapmanız gereken şey arkadaşlar telefonunuzu kablo ile bilgisayara bağlamak. Telefonunuzu kablo ile bilgisayara bağladıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Sizden bir izin isterse arkadaşlar buna izin veriyorsunuz. İzin verdikten sonra şöyle masa üstünde ekran yansıtıcı olacaktır zaten. Başlat menüsünden de bulabilirsiniz. Bunu zaten kurmuştunuz. Ben şöyle ekran yansıtıcı uygulamaya çift tıklıyorum. Arkadaşlar telefonunuzda bir uyarı gelirse buna izin ver diyorsunuz. Tamam diyorsunuz yani izin isterse sizden. Tamam dedikten sonra arkadaşlar bir pencere açılacak. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde telefonunuzun ekranını Windows bilgisayarınıza yansıttınız. Şöyle bir pencere içerisinde. Hatta yansıtmakla kalmadınız, kontrol bile edebiliyorsunuz arkadaşlar. Fare imleciyle kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı doğru yukarı çekerek işlemler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada tüm uygulamaları vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın şöyle ayarlara girelim hatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen sorunsuz bir şekilde Android telefonunuzda bunu yaptınız. Arkadaşlar bu arada ses de geliyor. Onu da söyleyeyim. Ses geliyor, görüntü geliyor ve vesaire her şeyi sorunsuz bir şekilde yansıtabiliyorsunuz. Hem de yönetim yapabiliyorsunuz. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar ama tek bir sorun var. Kabloyla bağlamak zorundasınız. Telefonunuzun şarj kablosu ya da bağlantı kablosuyla bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar, bağlama işlemini. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonunuzu başarılı bir şekilde yansıttınız. Şuradan tam ekran açarsanız da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bildirim panelini vesaire açabiliyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme düğmesine basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. üç yüz abone doğru gidiyoruz. Çok teşekkürler abone olduğunuz için. Başka videoda görüşmek üzere.